Selamlar arkadaşlar, bugün uzun süre sonra e, video çekiyorum. Biliyorum bir haftadır video gelmiyor e, ve büyük ihtimalle bu kanal, bu video çok az izlenecek. Bugün hızlıca çok böyle çerezlik bir video çekeceğim. Bundan sonra asıl videolar gelmeye başlayacak. Sürprizlerim var sizlere. E, arkadaşlar neler yaptım diye soracaksınız. Öncelikle bayağı bir geliştim. Son videonun üstüne yaklaşık e, ne kadar şöyle bir hatırlayayım. bin iki yüz seviyelik bir fark var. Şu an beş yüz doksan dört seviyesin. Neden yalan söylüyorsun diyenler elbette ki olacak. Onlar için hemen açıklama yapayım. Arkadaşlar e, bu oyunda rebirth sistemi var. Çoğunuz bunu bilmiyor büyük ihtimalle ama bu oyunda rebirth sistemi var arkadaşlar. Rebirth sistemi ne diye soranlar olacak. Kendimizi sıfırlayabiliyoruz. Sıfırladığımızda bize ne veriyor diye soracaksınız. Gördüğünüz gibi normalde beş bin verebiliyoruz. Bakın beş bin iki yüz verdiğime bakmayın. beş bin verebiliyoruz. beş bin neye yarıyor diyeceksiniz. İşte zaten ilk bölümde anlatmıştım. İlk bölümü izlemediyseniz ne olur izleyin. Yalvarırım izleyin. Neyse şimdi izleyin arkadaşlar. Orada zaten açıkladım detaylı şekilde. Bunlar bizim yeteneklerimiz işte. Ee, bu gördüğünüz gibi şu an beş bin iki yüz. Eğer siz e, örnek veriyorum rebirth dediğimiz sistem yapmazsanız bin seviye olduğunuzda bunu beş binden yukarıya çıkaramazsınız. Örnek veriyorum bu yedi bin yapamazsınız. Ben bile şu an bunu yedi bin yapamam. Sizin gözünüzün önünde yapmak isterdim. Ama maalesef e, şu an yapamıyorum. Puanım yok. E, devam edelim. Şimdi hemen e, parşömenlerimize bir bakalım. Şöyle hemen burada gördüğünüz gibi Sakura'mız var. E, bugün Sakura'yı göstereceğim size. Kakashi'yi göstereceğim. E, sonra Neji'yi göstereceğim. Naruto'yu ve e, Minato'yu göstereceğim. Yavaştan başlayalım. Hızlıca göstereceğim arkadaşlar. R'yi açalım. Kakashi gördüğünüz gibi şu an eline elektriği topluyor. Atılıp vuruyor ve bu bayağı yüksek bir şekilde vuruyor. Gördüğünüz gibi otuz bin vurdu. Tabii ninjutsu'muz yüksek olduğundan da kaynaklı ama şimdi bir de son olarak size şunu göstereceğim. Yani son olarak değil mi? Bunu da göstereceğim. Bu da nadir olan yani Genkai'lerden biri. Ee, ismini yazarım büyük ihtimalle açıklamaya. Bunu çok beğendiyseniz diye, bunu çıkarmak istiyorsanız diye. Şimdi hemen açalım. İlk, ilk yeteneğimiz W'muz. Yani şu. Ne diyorlar buna? Ee, kan kan tarzı diyorlar. Kan yumruğu, kan tekmesi tarzı bir şey. Tamam, şimdi şöyle basalım.
İleri atılıp gördüğünüz gibi vurduk. Ve bu vurduğumuz şey patlayıp üç bin vurdu. Çok yetenekli bir şey değil, çok el-, elverişli değil ama, e, bildiğime göre kişiyi kör ediyor. Yani bir tık kör ediyor. Eğer first person'da oynuyorsa kişi, yani, e, direkt karakterin kendi şu an oluşturduğu şey, yani böyle oynuyorsa eğer kör oluyor. Şimdi ondan sonra, e, hemen öbür yeteneğimize, şuradan gördüğünüz gibi buna geçiyoruz. Hemen N'mize basalım. Ekranda böyle bir simge çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve simgemiz çıkıp hasar vuruyor. on K gibi hasar vuruyor. on bin, on bin vuruyor. Tam bir işe yaramıyor ama aa, burada bir bug of, bug mu oldu acaba? Neyse gitti. Ee, bu da böyle bir şey. Ee, tam böyle bir bunun hakkında bildiğim bir şey yok. B en güzeli. Bu sizden altı yüz seviyeyle iki bin altı yüz çakra istiyor. Ve otuz bin çakra gerekiyor bunu kullanmak için. otuz bin çakra kullanıyor. Zaten aşağıda görüyorsunuz. Hop. Yanlış tuşa bastım. Ee, pardon. Heh, geldim. Şimdi hemen alt çizgiye basıyoruz. Bu, bu, bu arada klavyedeki bir tuş. Bunu bilmiyorsanız, e, şu an tam olarak söyleyemem klavyeden ama, e, bir tuş ile yapılıyor bu da. Şimdi hemen basıyorum B'ye. Gördüğünüz gibi ejderhalarımız çıkıyor ve hasar vuruyor. Gerçekten çok güzel bir yetenek. E, yapan kişi gerçekten çok güzel tasarlamış. E, şimdi bu kadardı. Genkai'lerle ilgili bölümümüz bu kadardı. Yani Genkai dediğim elementimizle ilgili bölümümüz buraya kadardı. Şimdi Kakashi'yi gösterdik. Ee, şimdi hemen göstereceğimize bakalım. Minato'yu gösteriyoruz. Minato da en nadirlerinden ve en güzellerinden. T'mizi bastık ve gidip vurup etrafta duvardan bir şey yaptı. Bu duvarın içinden geçebiliyoruz ama eğer dediğim gibi böyle oynuyorsa eğer duvardan dolayı bizi göremiyor. Bu çok iyi. Yani böyle oynuyorsa da göremez mesela. Çok az görebilir ve biraz kör ediyor adamı. Ee, öyle diyeyim size. Şimdi bu konuda bu esnada ne yapabiliriz? Size şu an bu arada yukarıda neden sansür var diye soranlar olursa V I P serverdayım şu an. O yüzden bunu engelleyeyim dedim. Biliyorum neden uzun süredir video gelmiyor diyorsunuz. Çünkü ben zaten bunu size söyledim aslında videolarda. Çok böyle bir seviyem olmadıktan sonra videolarda artık çekecek bir şey kalmadı. Çekebileceğimiz her şeyi çektik. Biraz düşük kalitede çektik. Tabi bunları tekrardan yüksek kalitede çekebilirsem çekerim. Onu söyleyeyim. Ee, şu an otuz F P S sabit gördüğünüz gibi. Oldukça güzel. Ee, uğraşacağım. Yani montajıyla uğraşacağım artık videoların. Umarım eğlenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Büyük ihtimalle bir haftadır video atmadığım için çok az izlenecek videolar ama olsun. Hemen dört, üçüncümüze, yani şuradan Hemen size söyleyeyim. Neji'ye bir geçelim. Neji şöyle attığımızda çıkıyor, böyle bir alan açıp yumruk atıyor. Bu alanın içindekilere yumruk atıyor, onu söyleyeyim. Alanın içindeki bir kişiyi yakalayıp tenhada vuruyor, yumruğu acımıyor. Bu arada size şöyle öbür videodan bir spoilerımızı hemen verelim. Şu an e, tabii ki yüksek seviye arkadaşlar anladı ve çok meraklarına gitmeyecek büyük ihtimalle ama eğer düşük seviyesiniz oyuna yeni başladıysanız bir dahaki videoda görecekleriniz gerçekten dikkatinizi çekecektir. Bu arada son olarak Genkai ile ilgili o sırada şu Naruto'yu da atalım. Naruto'yu göstereceğim size. Ee, Naruto nasıl çıktığını da göstereceğim bu parşömenlerin. Şimdi çıktık. Yukarı doğru atılıp ileri doğru vurdu gördüğünüz gibi. Ne oluyor diyeceksiniz vurunca. Vurunca gördüğünüz gibi ileri itti. Bakın bunu bile ileri itti. Nasıl oldu diyeceksiniz. Bu aslında bir bug. E, sabitlememişler oyunu yaparken itemleri. E, az çok stüdyo kullanan biri olarak söylüyorum bunu. İtemi sabitlemeyi unutmuşlar. Yani hareket ettirebiliyoruz. E, bu hareket ettirilebilir oluyor böylece. E, bu arada bunu eğer bir kişiye koyarsanız böyle azıcık bir mesafede hani böyle olmuyor da böyle oluyor. Böyle ileri gidiyor ve bayağı bir hasar yiyor, onu söyleyeyim. Şimdi hemen e, son şey olarak Sakura'ya geçeceğiz. Şöyle biraz bu büyük bir yetenek atıyor. Hemen Sakura'yı da açtık. Yukarı zıpladı, aşağı indi ve etrafına alan hasarı vurdu. yirmi yedi bine yakın. Çok iyi. Onu da söyleyeyim. Şimdi son olarak da Genkai'mizle ilgili. Bakın bu her Genkai'de olmaz. Yani size az önce tanıttığım şunda olmaz. Ya şu an neden bu kadar detaylı anlatıyorsun? Senin karşında o yok, bu yok e, diyeceksiniz biliyorum ama olsun. E, her Genkai'de olmaz. E, nadir şeylerde olur bu. Genkai'lerde olur. Elementlerde olur. Bu e, zaten ismini yazarım. Şu an ismini okuyamıyorum ama Ketsuryugan mı öyle bir şeydi bu. E, eğer bunu çok sevdiyseniz kullanmanız için diyorum. Çakramızı doldurduk ve fazladan bastık çakramıza. Ve gördüğünüz gibi gözlerimiz böyle değişik bir renk aldı. E, bu değişik rengi aldı da ne oldu yani diyeceksiniz. Bize hem sağda gördüğünüz gibi stat bonusu verdi. Yani yeteneklerimiz arttı. Videonun başına göstermiş miydim hatırlamıyorum. E, gördüğünüz gibi arttı e, yeteneklerimiz. Sonra e, başka ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bunu açarken de etrafımızdakilere de bu görüntü geliyor diyebiliyorum. Bu da onların kör olmasına sebep açıyor. Ama bildiğime göre bu görüntü bizde çok daha çabuk bitiyor. Yani onlarda beş saniye sürüyor mesela bu görüntü. Bizde bir saniyede iki saniyede yok oluyor. Böylece size üç saniyelik neredeyse bir avantaj veriyor. Ee, çakraya basıyorum ama açılmıyor diyenler için basılı tutun ve uzun süre basılı tutun. Açıp kapanır böylece, onu söyleyeyim. Ee, bugünlük videolardan bu kadar. Ee, son olarak bir de şehre gidip hemen şeyi göstereceğim size. Bu az önce gösterdiğim beş parşömeni nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Onunla ilgili de bir video çektim ama çok iyi olmadığı için vazgeçtim yüklemekten.
Arada F P S drop giriyor. Onu da artık e, kusura ya bakmayın, bilgisayarım çok iyi değil. Olabildiğince yüksek kalite çekmeye çalışıyorum. Tıkladık. Ee, bunun için yedi yüz seviye lazım diyor. Maalesef alamıyoruz. Ama olsun. Ee, eğer zaten bunlarla ilgili özel bölümün gelmesini isterseniz like atın. Bu arada eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara izledim yazın. Ben de sizin bunu izlediğinizi fark edebileyim. Şimdi bir tane daha soracağız. Bu sorduğumuz anda çıkmazsa zaten videoyu kapatırım. Tamam. Diyor ki bana Naruto'yu yenebilir misin? Bu yedi yüz seviye bir şampiyon yenmeniz için. Yani yedi yüz seviyeymiş karşıdaki. Ee, bunu yenerseniz diyor işte sana işte bir parşömen çıkma şansı var diyor. Hemen gidip göstereceğim şimdi. Özellikle açmıyorum bu arada. Ee, spoiler yemeyin diye şeyimi. Zaten anlayanlar anladı. İsmini de vermek istemiyorum. Kuyruğumu diyeyim. Bayağı eğimsiz çıktım ben bu arada ya. Şuradan şöyle atlayalım. Tamamdır. Şimdi şuraya atlayalım. Buradan da buraya atlayalım. Saldırmayacağım. Bunu kesmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Şu an bunu kesmekle uğraşamam. Videoda çok uzun sürer. Gördüğünüz... Evet. Kazayla saldırdım. Ee, gördüğünüz gibi. Bu bizde olan Naruto. Az önce gösterdim. Hatta şu an altta resmi var. Görüyorsunuz derken bize yetenek falan atıyor. Şu an bununla savaşamam çünkü yeteneklerimi ayarlamadım. Uzaklaşalım. Benden uzak dur reis. Olmadı reset çekelim hatta ya. Ee, o zaman bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoma like atmayı unutmayın. Eğer bu arada arkadaşlar e, uzun süredir yapacak bir şey bulamıyorum. Eğer sizin bir fikriniz varsa bana yazın ne olur. Yani bu arada yorumlara hesap vereyim tarzı şeyler lütfen yazmayın. Kendi emeğimle oynamak istiyorum.